Evet ayı gördük. Evet kafasını kaldırıyor. Allah'ın güzeli gel gel. Allah'ın güzeli gel. Gel bir tanem gel. Efendim. Abi otluyor otluyor. Korkar şimdi o. Korkar abi korkar. Gel Allah'ın güzeli gel bir kere seveyim gel. Gitti. <laughs> Gel buraya gel. Gel pis pis pis. Gel kutu ileri git biraz ileri. Gel pis pis pis. Gel kutu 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 kutu. Bilmiyorum annesi nerede? Bak bak. Dada da, bak şuna. Harbiden ha. Arada hiç yiyecek bir şey yok ya buna vermeli herhalde. Küstü gidiyor. Hala bu da milli parkları mı arasın Bilmiyorum ki. lanet <laughs> oluva aha korktu kaçıyo haa dırmına mı öldü <laughs> gel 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 Nerede? arkaya doğru gitti küstü